Ben de düşemiyorum işte böyle bir şey var. Ben düşemiyorum.
Niye tartışıyoruz?
Abi. Çekmeyin abi, çekmeyin abi.
Ayarlayı bozmasın. Çevir şöyle bir kere şeyim.
Hasan abi. Hasan abi.
Kabloyu yukarı çeker misin?
Ya abi siz boş verin ya. Abi onu sormuyorum ben. Diyorum ki Yusuf Enes demiş var. Onu ayırdım bunu.
Tamam ben ayırdım.
Nasıl ayırıyor ya? Nasıl iş oluyor?
Ali sen de ayır o zaman Antalya.
Ben Antalya'da
Aynen Ali sen de ayır.
Aynı kulübü ayırıyor.
Aynı
Onlara ayırıyor.
Enes Doğan kurasını çekiyor.
Bak söylüyorum bu adamla bu adam düşmüyor yine o zaman. Abi. Onu, onu dedim ben.
Enes Doğan iki numara. Mustafa Taş yedi numara. Hasan Cengiz geliyor. Hasan Cengiz sekiz numara. İsmail Koç geliyor. İsmail Koç altı numara. Salih Erinç geliyor. Salih Erinç dört numara. Ali İhsan Batmaz geliyor. Ali İhsan Batmaz beş numara. Evet. Baş pehlivanlarımız.